Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle dünyanın en zor survival oyunlarından bir tanesinde hayatta kalmaya çalışacağız. Yani benim için öyle en azından. Bunlar benim daha önceki denemelerimi görüyorsunuz. Ee, hemen bir yeni dünya oluşturalım. Hardcore sekiz diyelim. Ee, Survival Craft'ın Hardcore'da yani Cruel mod olarak geçiyor. Ee, Minecraft'ın Hardcore modu gibi öldüğünüzde tekrar dirilemiyorsunuz. Bakalım neler yapacağız. Oyunu bilmeyenler bu videoyu rehber olarak da izleyebilirler bu seriyi. Çünkü neler yapmanız gerektiğinden biraz bahsedeceğim. İlk gece yapmanız gereken şey yiyecek bulmak ve bir barınak yapmak. Evet, bir miktar odun e, bulduktan sonra çakıl arayışına başlayacağız. Çakılımızı bulduk. Stone Hatchet yapmak için bir miktar çakıl çıkartmaya çalışıyoruz. Stone Hatchet şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu pek çok görev görüyor, yani ağaç kırmak için ya da e, toprak falan kırmak için her şeyi hızlı bir şekilde yapıyor. İlk gece ışık da lazım olacağı için e, biraz fazla odun topladık ki eriterek kömür yapacağız. E, yemek olarak ben inek burada bayağı bol var ama hani inek bulmanız zor olabilir diye ben nasıl kuş avlayacağınızı göstereceğim. Bir tane wooden spear yapıyoruz. Şu şekilde. Evet, kuşumuzu vurduk. Bu yemek bize gece olarak yetecektir. Bu şekilde e, yeşillik alanlarda kabak da oluyor arkadaşlar. Kabakları da toplayabilirsiniz. Yani burada yaban domuzumuz da varmış. Yiyecek bakımından bol bir yere düştük. Yağmur yağıyor, üşüyoruz. Giysilerimiz de eskidiği için hemen evimize girelim. Üşüdüğünüz zaman hemen dört tane çubuk yardımıyla bir tane campfire yapıp koyuyoruz.
Bir tane fırın yapıyoruz arkadaşlar. Yiyeceğimizi koyalım, ısınsın. Bir tane kapımızı yapalım. İki tane odunu şu şekilde erittiğimiz zaman bize kömür veriyor arkadaşlar. Kömürden de bir adet meşale yapalım. Oo, burası açıkmış. Evet, ilk gece yapmanız gerekenler bu kadar arkadaşlar. Ee, taş zemine değil de normal toprak ya da tahtanın üzerinde de uyuyarak geceyi geçirebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.